Geçen de bir kardeşimiz geldi. Dedi ki hocam bir sıkıntım var dedi. Dedim nasıl yardımcı olabilirim? Biz dedi hanımla dedi tartıştık. Nur yüzlü bir abimiz. E dedim birden sinirlendim dedi. 3'ten 9'a şöyle dedim dedi. Dedim yaş kaç? 80 küsür. <laughs> Yani 80 küsür sene durumu idare ediyorsun da işin sonuna geldin, kızdım, sinirlendim, şöyle yaptım. Kardeşimiz, abimiz, saygı duyduğum abimizdir, sevdiğim yani. Çok daha önce samimi olduğum, görüştüğüm bir insan değildi de. Yani onu ayıplamak için söylemiyorum, size lazım olur diye söylüyorum. Şimdi sonuçta bu senin eşindir. Sana 40 sene, 50 sene, 60 sene, 70 sene eşlik yapmıştır. Arada sıkıntı olmayacak mı? Tartışma olmayacak mı? Tartışma da olabilir. Tartışma olduğu zaman can kurtaran simidi gibi hemen elindeki silaha yapışmayacaksın. Vurdum seni, vururum seni. Nedir o? Bir kadına silah sıkmaktan daha kötü bir şeydir boşadım seni ifadesi kullanmak. Nasıl ki tak diye tetiğe asıldığın zaman, tak diye patladığı zaman aa deyip de mermiyi geri istesen gelir mi geri? Boşadım seni dersen ağzından bu kelime çıktı mı bir daha geriye gelmez. Ondan sonra dolaşırsın. Hoca hoca dolaşırsın, müftülük müftülük dolaşırsın. Hocam çok, çok sinirliydim de ben bunu söyledim. Zaten sinirliyken bu söylenir. Başka zaman söylenmez ki. Öyleyse bizim için her insan değerlidir. Komşumuz da değerlidir, eşimiz de değerlidir, çocuklarımız da değerlidir. Her insana değer verirsek üstün ahlakı elde etmiş oluruz. Yarın ahirette mizanda en çok ağırlığı teşkil edecek güzelliği yakalamış oluruz.